Millet, yeni videodan herkese selamlar. Ben şimdi Cebu'dayım. Kawasan'a doğru yol alacağım. Ee, bir Filipinli arkadaşla birlikte geldik. Yanımda iki tane arkadaş var Guest House'tan. Ee, grup haline geldik. Biz dediğim gibi ben tura katılacaktım. Turla birlikte geldim. Çünkü fazla zamanım yoktu benim burada. Buradan Japonya'ya geçeceğim. Tokyo'ya gideceğim. Ee, o yüzden fazla zamanım olmadığı için de yani motor araba muhabbetine de katılamadığım için mecburen tura girmek zorunda kaldım. Çünkü bir noktasından diğer noktasına gitmek o kadar uzak ki yani arabayla bile üç saat sürdü, öyle düşünün. O yüzden de tura katıldım. Turun fiyatı da iki, üç bin, üç bin beş yüz peso, pardon üç bin, üç bin peso, üç bin peso mu verdim? Aynen üç bin peso verdim. üç bin peso da bin lira falan yapıyor. bin liraya toplamda üç noktaya götürüyor sizi. Ee, biz dal, dal-, e, dalmaya gittik. Orada telefonu alamadım çünkü telefon için case yoktu ve ben telefondan videoları çektiğim için de herhangi bir şey çekemedim. Çünkü telefonun case'i yoktu su altı. O yüzden de işte su altı dalışa geçtik. Ee, işte büyük kaplumbağalar falan var ya böyle, onları gördük. Şimdi işte Kawasan'a doğru gideceğiz ama Kawasan'a doğru gitmek için dört saat yol yürümemiz gerekiyor. dört saat yol boyunca zaten videoları çekmeye devam edeceğim. Oradan artık, e, giderken case alacağım. Çünkü orada da su altı, e, çekimler yapmam gerekecek. O yüzden case aldıktan sonra orada su altı çekimleri falan yaparım zaten. O dört saat boyunca da zaten gösteririm. Şimdi böyle bir yerdeyiz. Bir aileyle birlikte geldik buraya. Bu şekilde. Bir aileyle birlikte geldik. Toplamda üç kişiyiz biz tura katılan. Ee, zaten tek başınıza katılamıyorsunuz bu arada tura. En az üç kişi olması gerekiyormuş. Ben tek başımaydım. İki kişi, iki arkadaş zaten tura katılmışlar. Ben de onlara dahil olunca toplamda üç kişi tamamlamış olduk. O şekilde tura katılabildim. Yoksa onu da yapamayacaktım. Yani biraz sıkıntılı geçiyordu o süreç. Neyse katıldım işte derken geldik biz. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı, bu arada kahvaltı, kahvaltı veriyorlar, öğlen yemeği veriyorlar, akşam yemeği veriyorlar. Tur dahilinde bunların hepsi. Ee, kahvaltımızı burada aileyle birlikte yaptık biz. Ee, bu arada aile gerçekten çok tatlı insanlar. Şimdi buradan Kawasan'a doğru yol alacağız. Şimdi burada bir arkadaş var. O, o getirdi bizi arabayla. Şu arabayla geldik. Arkadaşlar bu. Say hello.
Oh, hello. Welcome to Philippines.
It's for, yeah, it's for YouTube.
Oh, you, oh, you're a vlogger.
Yeah. Yeah, actually I am new YouTuber.
Oh, YouTuber.
<laughs> Yeah.
Ah, nice. Can I take a picture with you later?
<laughs> Yeah.
I can, I, so that I can subscribe you.
<laughs>
Are you a vlogger?
I'm new YouTuber.
Yeah, YouTuber.
<laughs>
You're so nice, YouTuber.
Ee, biz şimdi arabayla geldiğimiz noktaya geldik. Yürümeye başladık şimdi. Buradan about forty-five minutes, right?
Yeah, about forty-five minutes.
kırk, dört saat değilmiş bu arada, kırk beş dakika yürüyecekmişiz.
Go on to the water.
Çünkü buraya kadar arabayla geldik. kırk beş dakika bu şekilde yürüyeceğiz. Normalde yukarıda zepelin yapabilirdik ama çok kısa sürecekti. O yüzden en azından hem yürüyelim hem de etrafı görelim diye yürümeyi tercih ettik. Şimdi buradan yürüyüp bir kırk beş dakika yürüyüp ondan sonra da işte kanyona varmış olacağız. Oradan zaten devam ederim. Bu arada geldiğimiz yer Sulsugan diye bir yermiş. Ben yanlış söylemiştim ilk başta. Sulsugan'a gelmişiz biz. Ee, abi geldiğim yerlerin hakkında hiçbir bilgim yok. Ben sadece nereye götürüyorlar oraya gidiyorum.
Bakalım artık ya. Ama güzel bir yer olduğuna eminim. Bu arada bu şekilde yürürken e, normalde yanınıza para falan almamanız gerekiyor. Yani ben telefonu da telefonu case aldım diye yanıma aldım. Normalde hani her şey ısınacağı için yanınıza hiçbir şey almıyorsunuz. Sadece şort, üstünüze bir yelek veriyorlar şu şekilde. Bu şekilde yola çıkıyorsunuz. Ee, tabii ben case aldığım için telefonu yanıma aldım. Waterproof. Su geçirmez bir case aldım. O yüzden bu şekilde yola çıktım ama şöyle bir durum var tabii. Mesela suya ihtiyacım var. Su almak istiyorum. Yanıma para almadığım için de su alamıyorum. Şöyle ilerlediğiniz zaman satış noktaları var. Su içecek falan satıyorlar genelde. Bunlardan içecek falan alabiliyorsunuz. Ama tabii ki ee, ben yanıma para almadığım için de şu anda susuzum. Bakalım bir çözüm buluruz herhalde. Abi şöyle bir manzara var şimdilik. Bu arada manzara gayet güzel. Güzel ya, keyifli bir yürüyüş oluyor şu, şu an için. Bakalım. İşte uzun zamandır hasret kaldığım şu doğa yürüyüşü var ya. Şu an ondayım abi işte. Yani o kadar eğlenceli geçiyor ki bu durum. Şimdi sadece şöyle ara ara böyle sağın solun orman. Aşağı doğru yürüyorum. Sesler geliyor zaten aşağıda. İnsanlar <laughs> o soğuk suya girip girip bağırıyorlar. Şimdi birazdan ben orada olacağım. Bakalım. Şimdi sonunda hedefe ulaştık. Burada bizim gibi bazı insanlar da var. Tabii çoğu turist. Bu turistlerle birlikte rehberler falan da var. Şöyle hemen göstereyim size. Aynen bu şekilde bir kamyona geldik. Abi şu ortama baksana ya. <laughs> Uzun zamandır bu ortam için çıkmıştım yola zaten. Soğuklardan dolayı Hong Kong'da, Tayvan'da ara vermek zorundaydım. Ama artık şimdi istediğim hayatı tekrar yaşamaya başlıyorum. Diğer tarafı da bu şekilde.
Here's the first jump.
Ha?
First jump.
First jump?
The three meter.
Three meter?
Yeah.
Really? I'm not good swimmer but. Okay.
It's okay. You have
<laughs> Şimdi üç metreymiş burası. Buraya atlayacağız. Şöyle hemen. Abi şuranın güzelliğine bakar mısın ya? Yolu işte bu yüzden seviyorum abi, anladın mı? Ben şimdi nasıl çıkayım bu hayattan, çalışmaya başlayayım, nasıl çalışayım? Nasıl şehir hayatına geri döneyim? Şimdi buradan üç metrelik bir zıplamamız olacak. Abi oradan üç metrelik bir atlayış gösterdim.
üç metrelik bir atlayış yaptık. Bu arada dediğim gibi yüzmede çok iyi olmadığım için yeleğe güvenerek atladım. Yüzüyormuşum bu arada. Yelek suyun dışında tutuyor tabii ama bu arada tuzlu su da değil burası. Ama yelek gerçekten iyi. Yeleğin olması cidden çok iyi. Ona güvenerek hem yüzebiliyorum, <laughs> hem atlayabiliyorum, hem keyfi yaşayabiliyorum. Bu arada buranın bayağı bir gideri varmış ya. Tek taraftaymış. Ben küçük bir yer sanıyordum ama oradan oraya atlıyorsun, oradan oraya devam ediyorsun falan. Bayağı gidilecek noktası varmış. Burada şimdi kendimi suya bırakacağım. Ve su beni götürecekmiş. Şimdi kendimi suya bıraktım. What the fuck? <laughs> Kıçımı vurdum. Aa. Abi su beni götürdü de kıçımı vurdum. Kıçım acıdı. <laughs>
Three, uh, three, two, one. Woo!
Uzun zamandır şu keyfi almıyordum. Şimdi buraya sadece bizim grupla geldik. Bu kadar güzel, temiz suyun içerisinde. Şimdi biraz keyfini çıkartacağız. Bir yerlerden atlamayacağız. Suyun içerisinde zaman geçireceğiz. Hatta şöyle <laughs> suyun içine girelim. Bu arada su gerçekten soğuk. Girdikten sonra alışma süreci tabii var ama alışıyorsunuz ama ne olursa olsun <laughs> soğuk. Ah. Abi şimdi turun sonuna doğru geldim. Ya bugün o kadar çok eğlendim ki. O bin lira var ya, bin lira hiçbir şey bu tur için. Yani mükemmel eğleniyorsun. Bütün zaman senin, kimse seni zorlamıyor. Bu benim arkadaşım ya. Bu benim arkadaşım oldu. He's my buddy. <laughs> Yani o kadar çok eğlendim ki. Seni zorlayan yok, işte şunu yapacağız da şu kadar vakit yok falan muhabbeti hiçbir şey yok. Tamamen sana bırakıyorlar zamanı. E, gruptaki arkadaşların da kafa dengisi eğer şey yapmazlarsa tamamen sana kalıyor.
Hey, man.
Buna göre hareket ediyorsunuz. O yüzden çok eğlendim. Yani hiç turla birlikte gelmemiştim. Arkadaş ortamıyla birlikte gelmişim gibi. Yani o kadar eğlendim abi. Şuranın ya şu şelaleye baksana. Şimdi ben buradan nasıl zevk almayayım? Ve buradan çıktıktan sonra şimdi Tokyo'ya gideceğim. Tokyo'da soğuk. Yani bu gece uçuşum var. Bu sıcaktan, bu sıcak şeyden oraya nasıl gideceğim hiçbir fikrim yok.
Ben şimdi çıktım. O güzel tatilimi yaptıktan sonra, o tatil diye nitelendiriyorum çünkü acayip eğlenmiş, acayip eğlenmiştim. Hatta o eğlenceden sonra hemen akşamında benim uçağım var Tokyo'ya. Neyse abi, Tokyo uçağım burada Cebu'dan Manila'ya, Manila'dan da şeydi, eee, Tokyo'yaydı. Şöyle bir durum var. Uçak transfer arasında da yaklaşık böyle iki saat mi ne? iki saat aynen. Bir buçuk saat hatta. Bir buçuk saatlik bir ara var böyle. Dedim ki bir buçuk saate yetişirim zaten. O yüzden aldım bileti. Bir de böyle şey yok yani. İptal güvencesi, işte değişiklik şeyi falan filan yok yani böyle. Değiştirmek istersen, iptal edersen biletin parasını vermek zorundasın. Ha, öyle gidiyor. Neyse. Sonra gece bir uyandım. Gece bir uyandım. Bir baktım bildirim gelmiş. Uçağınız rötar yaptı. Abi yarım saat rötar yapmış uçak. Ben aktarma yaparsam uçağa yetişemeyeceğim. Kesin yani. Hani kaçarı yok. Trip nokta com'u arıyorum. Trip'ten almıştım bu arada bileti. Arıyorum abi diyorum benim biletim böyle böyle diyorum. Bana diyor ki ben bir de akıllı check-in yapmışım salak gibi. Onu yapmasam yine bir ihtimal vardı ama akıllı check-in yaptığım için de onu iptal edemiyormuşuz. Ee, işte bilet yazıldığı için falan filan dedi. Bu şekilde iptal edemiyoruz dediler. Öyle böyle derken neyse check-in noktasına geldim artık dedim ki hani inelim dedim. En azından bagajım bağlanıyorsa bagajı Tokyo'dan alacaksam dedim şey yaparım. Ee, koşarım bir şekilde yetişirim diye düşünüyordum. Neyse check-in noktasına geldim. Sağ olsun gişedeki kız bana dedi ki işte e, uçağın dedi aktarmada dedi yetişemeyebilirsin dedi. İstersen erken alayım dedi. Dedim herhangi bir ücret istiyor musun dedim. Hayır istemiyorum dedi. Al o zaman dedim. Bir saat erken aldı. Bir saat on beş dakika erken aldı. Oradan bana bir saat on beş dakika kazandırdı sağ olsun. Artık şimdi uçağı bekliyorum. altı yirmi geçe olan uçağı beş, beş sıfır beşe aldı. Saat de şimdi sanırım dörde on falan geçiyor. Bir saat var artık uçağa işte. Kapısındayım zaten gate'in. Gate'in kapısındayım. Gate zaten kapı. Öyle bekliyorum bakalım ya. Şimdi artık o sıcak taraftan soğuk tarafa doğru, Tokyo'ya doğru yol alacağım. Bol bol Tokyo'da muhtemelen bir sürü şey paylaşacağım. Çünkü uzun zaman Tokyo'da kalmayı planlıyorum. Çünkü biraz para yapmam lazım. Ve Tokyo'nun da biliyorsunuz ekonomik durumu çok iyi olduğu için orada biraz para yapmak için kalacağım aslında. Tabii aynı zamanda geziyor da olacağım.